Merhabalar sevgili dostlar. Bach Çiçekleri serimize Wild Oat, yaban yulafı ile devam ediyoruz. Hayatta önemli bir şey yapmaya istekli, deneyime açık, hayatı tam olarak almaya hevesli ancak seçenekler arasında neyi seçeceğine bir türlü karar veremeyenler. Enerjileri olmasına karşın hayatta istedikleri mertebeye ulaşamamış hisseden ve durumlarından hoşnutsuzluk duyanlar. Hayatlarında bir yol ayrımına gelmiş ve hangi istikamete gideceğine karar veremeyen kişiler. Bu küre ihtiyaç duyan kişiler hayatta tatmin edici bir şey yapmak isteğindedirler. Ancak enerjilerini hangi yöne doğru aktaracaklarına karar veremezler. Yaşamları süresince farklı işler ve değişik yaşam tarzları benimsemiş olabilirler ve yine de tatminsizdirler. Bu kür kişinin ruhundan, içinden gelen içsel hedefin netleşmesiyle ilişkilidir. Bir yandan da kişinin gelecek için daha kararlı olmasına ve amaçlarına ulaşmak için güç bulmasına yardımcı olur. Yaban yulafı Scleranthus'tan farklıdır. Çünkü Scleranthus kişiliği herhangi bir karara varmakta zorluk çeker ve en önemsiz konuyu bile saatlerce tartışır. Buna karşılık yaban yulafı kişiliği sadece hayatlarındaki yol ayrımlarında kararsız olur. Diğer zamanlarda kararlı, kendinden emin ve net olurlar. Özetleyecek olursak, tatminsizlik, kararsızlık, hayatta doğru yolun ne olduğuna dair belirsizlik sürecindeyseniz yaban yulafı kürü tam size göre.